Bu ne lan? Oğlum oyun değişmiş. Vallahi. Ay, ay sıkıldım ya. <laughs> Neyse. Boş yapmayalım lan. Dolu yapalım dolu. Aa! Oyun mu değişmiş? Ya abi oyun gene aynı ki. Neyse. Oyunu öğretiyor ya. Hiç sevmediğim şey ya. Sanki aklımız yok. Öğretiyor. Abi korkuyorum. Tamam tamam. Ucu bak gelecek. Ucu gelecek. Bu ne? Ha oğlum bu nasıl harita? Ana minicik harita. Ama harita falan diyor bu arada. Yani şey şaka. Öyle kapı mı açılır abi? Eskiden kalma şey gibi. Neyse gidelim. Gidelim. Gidelim gidelim. Çıkacak gibi görünüyor. Aa, koş. Tamam. Aa hiç göz harcamayayım lan. Bir de tekte kazanayım lan. Lütfen. Ya ne? Oğlum korktum lan. Neyse neyse. Bismillah. Koş. Lan koş lan koşamıyoruz zaten. Koş. Koş. Koş oğlum koş. Koş geliyor ya. Ya ne ya? Aa korktum. Aa. Bağırma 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 bağırma. Bağırma oğlum bak manyak gelecek. Ya oğlum beni dalga geçiyor. Bismillah be. Bir şey diyeyim, dalga geçiyor benimle. Ya ana. Parlaklık aç abi %100. Sesler zaten yüksek mi? Evet yüksek. Hareket oyun kodu. Yok iptal deme, iptal deme. Benim PlayStation'ım yok. Abi gelme ne olur. Gelme. Koş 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 koş. Oh be. Oğlum korktum bir şey diyeceğim. Korktum bu arada. Neyse. Aha. Allah'ım. Ne olur tekte bitireyim. Ne olur ya ağlarım bak. Ne olur. Tekte bitiririm bence ben. Gerçeksiz geceler don don don. Öyle diyor. Cheat cheat. Neyse. Vay reis. Kitap verdin. Çikolata mı? Vay be. Eskiden kalma çikolataya bak. Lan burayı açtık zaten ya. Allah'ım lütfen tekte bitireyim be. Tekte bitireyim ne olur. Ana.
Selamünaleyküm. Abi saygılar. Ben neyse boş ver. Gidelim. Gidelim, gelecekler. Aa. Topla topla topla. Bu bir şey mi gelir? Ana. Allah. Aa! Ya bu ne ya? Şundan korktum. Şundan. Neyse Allah'ım lütfen gelmesin. Allah'ım ne olur gelmesin. Göz al, göz al, göz al, göz al. Ne oluyor be? Öy. Oyunda şey oldu ama. Hadi yürü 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 yürü. Yürü. Ha kapı yok. Kapı nerede? Ya burada kapı vardı bu oyunda. Yanlış görmüyorum. Ha. Ah! Ya faremiş ya. Yok yok saygılar abi. Yok abi. Yok abi. Aa! Al şunu ya. Ah! Oh, korktum. Ya bu nereden geliyor böyle be? Oh, kaçabildim. Bana anahtar lazım. Gitti gitti, kesin gitti. Allah'ım inşallah gitmiştir, çıkacağım şuradan. Ya illa ki de gitmiştir de. Şunun içinde şey var mı? Yokmuş, pardon. Doğru ya. Allah'ım üste çıkmasın bak, üstte bizi öper. Ya dedim işte ya. Ya of. Ya git. Allah'ım ya sabır selamet. Oğlum korktum bu arada, korktum ha. Abi ne oluyor ya? Aa küreğe bak ne güzel. Kürek. Kürek. Allah'ım. Tamam bağırma. Bağırma. Çok bağırdım. Çok bağırdım. Babaannem beni döver. Çok bağırdım. <laughs> Ya git. Bu nasıl oyun ya? İyi iyi. Neyse. Ya. Ya videoyu durduracağım ya. Gelmez Ali. Laz Ali. Gidelim. Allah'ım ne olur gelmesin. Ya git artık be. Oy. Allah'ım ne olur. Bağırırım bak. Önüme çık. Bağırırım. Bak gelecek ha. Bak hadi. Ya o nasıl geliyor bu? Nereden geliyor bu? Git. Bir şey var bu işte. Oyun zorlaşmış.
Saygılar. Neyse. Oğlum deprem oluyor lan. Oğlum. Şaka şaka. Aha, şaka yaptım, gördün. Nasıl şaka mı? Bu ne oğlum, bu ne? Oha. Gidelim gidelim, belki bir şey olmayacak. Dur. Hadi ama ya, bu nasıl sahne? Tut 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 tut. Dur, dur, belli olmaz, belli olmaz, belli olmaz, belli olmaz. Bir şey olur şimdi. Göz alamıyorum. Neyse. Lan oğlum. Abi bu oyunu abartmışsınız gerçekten. Kaç demesin bak. Bir dakika lan. Nerede bu? Bu mal nerede? Aa, mal demeyin, pardon. Neyse, biz şuradan gidelim. Burada bizi yoksa bulur falan. Hiç uğraşamam. Ya oyunu bitiremedim ya. Neyse, video bu kadar, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Oo, kabusa bak sen. Neyse, video bu kadardı. Neyse, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve yorum yapın. Hadi bakalım, görüşürüz.